Kimseye güvenme, kendinden başka, kendinden başka. Canın bildikleri vurur en başta, vurur. Beraber söyler miyiz lütfen? Paran varsa ana baş köşelerde sin. Paran yoksa ana çapaya da gidersin. Paran varsa ana baş köşelerde sin.
Bitiyor.
Paran yoksa ana çapaya da gider.
Ve sağ olun. Hemen açıyorsun hocam. Adam teminden beri hazırlıklarını yapıyor. Dünden beri adam bize söylüyor.
Ona mı çıktı?
Fahrettin Bey ve yengemizi bekliyorum ben, buyursunlar ya.
Sana mı çıktı?
Evet, büyük doğucu.
Adam oynasın.
Son dakikalarda doğucu oldu adam.
Tamam.
Aydın Zeybek havası. Hadi bakayım. Sana, sana havayı Mesut Külalı çalar. Birol çalamaz onu. Karahaydar da burada bak. Hemen davulcumuz.
Sen yanlış orkestradan istiyorsun onu.
Zabıta yine buldu bu akşam. Adam yine buldu, atıyor be. A T V'den şifresiz aldı onları.
Kimseye güvenme, kendinden başka, kendinden başka. Canın bildikleri vurur en başta, Vurur en başta. Paran varsa ana, baş köşelerde sil. Paran yoksa ana, dilenmeye gidersin. Paran varsa ana, baş köşelerde sil. Paran yoksa ana, dilenmeye gidersin. Oh, ça, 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 ça,
ça,
Paran varsa ana.
Evet, sağ olun.